Bu aydaki hamsinin, yani Ocak ayındaki hamsi daha da yağlanmış oluyor ve lezzeti de katmerlenmiş oluyor arkadaşlar. Evet, tepsimizi bakın kaplayacak şekilde hamsimizi yerleştirdik. Tek sıra halinde yerleştirdikten hemen sonra sosumuzdan üzerine gezdiriyorum. İsterseniz hiç fırın kullanmadan aynı şekilde hazırlayıp tavada da pişirebilirsiniz. Evet, bakın şimdi üzerine kalan hamsiyi yerleştiriyorum. Evet, hamsilerin üzerine ince kıymış olduğum maydanoz, halka şeklinde doğramış olduğum domates ve limonum var. İlk olarak üzerine maydanozları bırakıyorum. Kalan sosu üzerine gezdiriyorum. Yalnız birden değil, böyle kaşıkla yine her tarafını kaplayacak şekilde dökeceğim.